Hayır, hayır. Bu video öyle bir video değil. Bu videoda depresyondan çıkmakla alakalı hiçbir şey konuşmayacağız. Geriye yaslanın ve izleyin. Bir gece yatağınıza uzandınız. Yatmaya çalışıyorsunuz ancak düşünceler sizi uyutmuyor. Gün içinde yaşadığınız olaylar, geçmişte yaşadığınız olaylar, gelecekte yaşayacağınız olaylar. Sonra duraksıyorsunuz. Geçmişin de aslında bir zamanlar gelecek olduğunu fark ediyorsunuz. Zaman durmaksızın ilerlerken sizi de peşinde sürüklemiş ve şu anki halinize gelmişsiniz. Tam bu anda zincirlerden kurtulduğunuzu fark ediyorsunuz. Ancak gerçeğin farkına son anda varıyorsunuz. O zincir sizi mutlu tutan tek şeydi. Neden mi? O zincirden kurtulduktan sonra dipsiz bir kuyuya düşüyorsunuz. Bu kuyu en derin acıları saklayan kuyu. Hayatın anlamı nedir? Ölümden sonra ne olur? İnsanlar neden acı çekiyor? Neden dünyada gelir dağılımı bu kadar adaletsiz? Neden? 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 Bunlar ve daha fazlası. Aklıma gelmeyen benzeri birçok soru o kuyuda sizi en dibe çekmek için bekliyor. Yani varoluşsal depresyona. Acı, sıkıntı ve adaletsizlik içinde anlam aramaya çalışmak herkesi korkutur. Bu varoluşsal korku sizi derin bir umutsuzluğa sürükler. Bir de aile içi sorunlar gibi bireyi, yani sizi daha da yoracak şeyler yaşamışsanız bu umutsuzluğa hızla sürükleniverirsiniz. Derin bir anlam arayışına hapsolmak, kriz noktasından çıkamamak kişinin benliğinin parçalanmasına yol açar.
Böyle bir durumda geçmişte yaptığınız hatalar gözlerinizin önüne gelebilir ve hayatınızda fark yaratamadığınız için kendinizi suçlayabilirsiniz. Sonuç olarak kendinizi varoluşsal depresyon döngüsünün içinde bulabilirsiniz. Artık kuyunun en dibine yaklaşmaktasınız. Yukarıdaki ışık bir nokta gibi gözükmeye başladı. Anksiyeteniz tuttu, tir tir titriyorsunuz. Konuşacak, anlatacak kimseyi bulamıyorsunuz. Sorduğunuz soruların literatürde bir karşılığı yok. Tamamen yalnız kaldınız. Gözünüzü yavaş yavaş açıyorsunuz. Güneş ışığı acıtıyor. Tekrar kapamak istiyorsunuz. Ancak kalkmanız lazım. Bir sürü sorumluluğun altında ezilen bedeninizi yataktan kazımayı başarmalısınız. Okulunuza, işinize gidiyorsunuz. Bir sürü sahte gülüş görüyorsunuz. İnsanlar size artık itici gelmeye başlıyor. Her hareketleri sadece birer kandırmacadan ibaret gibi. Derin bir nefes alıp uzaklaşmak istiyorsunuz. Sahile iniyorsunuz. Etraf tamamlanmamış seyahatlerden kalan tahta parçaları ve nasıl seveceğini bilmeyen bedenlerle dolu. Koşarak eve kaçıyorsunuz. Tek güvenli yerinize, yatağınıza giriyorsunuz. Elinizde telefon, saatlerinizi geçiriyorsunuz. Bazen uzaklara dalıp ağlıyorsunuz. Kalbiniz sıkışacakmış gibi oluyor. Sanki ateşiniz var gibi halsizlik de baş gösterdi. Hayır, tahmin ettiğiniz gibi korona değilsiniz. Tamamen depresyonun zincirleriyle kuşatılmaya başladınız. Yani hissettikleriniz tamamen psikolojik. Bu şekilde belki günleriniz, aylarınız geçiyor. Eskiden anlam arayışında olan siz artık anlamsızca duvara bakmaktan başka bir şey yapmaz oldunuz. Hiçbir arkadaşınız kalmadı. Aileyi saymıyorum bile. Dediğim gibi tamamen yapayalnızsınız. Artık hayatınız olaylardan ibaret değil, sizin düşüncelerinizden ibaret. Bir şeyi daha fark ediyorsunuz. Ölmek için sadece kalbinizin durması gerekmediğini. İnsan hayallerinden vazgeçince de ölebiliyor çünkü. Ama artık silkelenme vakti. Artık gereğini yapma vakti. Sizi teselli edecek kimseniz yoksa siz varsınız. Çünkü siz kendinizin en yakını olamazsanız yarım kalmışsınızdır. Hayatta bir anlam aramak güzeldir.
Ancak anlam aramayı hayatınız yapmak bir hatadır. Hatalar ile dolu bir dünyada yaşadığınız gerçeğini fark ettikten sonra kendi hatalarınızdan ders çıkarmayı da öğrenmiş olursunuz. Kendinizle gurur duyun. Defalarca kırıldınız, ezildiniz, yok sayıldınız, paramparça edildiniz ama dimdik ayakta kalmayı öğrendiniz. Eski olan her şeyden kurtulun. Geçmişte takılı kalmayın. Yeni bir sayfa aç derler ya işte. Gidin bir defterin yaprağını çevirin. Beyaz bir sayfaya içinizden geçen iki cümleyi yazın ve gözünüzü kapatıp derin bir nefes alın. Şunu unutmayın ki zaman asla geri gelmeyecek. Günlerinizi mutlu olmadığınızı bile bile harcamayın. Çünkü asla geç değildir.